Sivas'tan Arzu Hal. Dost neler istemiş sultan şehirden, kepenek suyundan dol getir demiş. Kızıldağ'dan aşıp gelen nehirden, eğer coştu ise sel getir demiş. Duruyor mu şu gönlümün paresi? Hala geçerli mi başlık parası? Yarsız yaşıyorum, nedir çaresi? Mümkünse o yari bul getir demiş. Çıkar mısın Ulaş Tecer Dağı'na? Bir de uğra İmranlı'nın bağına. Akıncılara var sarı kavuna. Her birinden ne olur al getir demiş. Koyulhisar bağlarını gör hele. Doğanşar'ın dağlarına var hele. Derde deva mantarından der hele. Bulursan yarıya böl getir demiş. Gürün Gökpınar'ım aşar boyundan. Çayı demlet, yağ donduran suyundan. Kangal sürüsünden, o cins koyunundan. Meşhur köpeğiyle çal getir demiş. Altın olur derle gece gemerek. Altın yayla insanı gönüle direk. Şarkışla ilçemiz cihana örnek. Veysel'in sazından tel getir demiş. Su şehrinin barajından taşardık. Gölova'nın yaylasında yaşardık. Zara Köse dağdan açtık yeşerdik. Karakovanından bal getir demiş. Yıldız Dağı kayak merkezi olmuş. Yıldız elin bağrına dünyayı sarmış. Pir Sultan Abdalı gönüller dermiş. Yanık türküsünden bol getir demiş. Divriği Ulucağ mı, ihtişamda mı? Hafik Gölü durgun yoksa gamda mı? Sevdiğim kız orada hala camda mı? Siyah saçlarından yol getir demiş. On altı ilçemiz ilimiz başka. Yürekten kardeş der dilimiz başka. Rüzgarı, ayazı, sazağı başka. Merekümden esen yel getir demiş.
Cumhuriyet kurdu ülke öncüsü, Sivas ili Anadolu incisi, bağlarında türlü çiçek goncası, burcu burcu kokan gül getir demiş. Kul Refiki çoktur amma isteğim, senden başka yoktur demiş desteğim. Bu dünyada kader olmuş kösteğim, bana kardeş diyen dil getir demiş. Bana kardeş diyen dil getir demiş.